Bugün Allah Subhanahu ve Teala'nın izniyle bid'at ehline göre imanın hakikati nedir onu anlatacağız. İlk önce şunu anlamalıyız. Bid'at ehli usulde, yani dini anlama usullerinde ehli sünnete muhalefet ettiklerinden dolayı imanın hakikatında da ne yapmışlardır? İhtilafa düşmüşlerdir. Yani dini, Kur'an'ı, sünneti ne zaman batıl olan usullerine göre anlamaya ve anlatmaya başladılar, işte iman konusunda da batıla saplandılar. Ne zaman dini kelam üzerinden, sahabenin anlayışından uzak bir şekilde anlamaya ve anlatmaya başladılar, işte o zaman dinin asli olan bütün konularında dalalete saplandılar. İşte bu konuda da imanın hakikati konusunda da bid'at ehli, ehli sünnete ne yapmıştır? Muhalefet etmiştir. Ehli sünnete muhalefet etmelerinin aslında ise şu üç sebep vardır. Yani onlar şu üç sebepten dolayı iman konusunda ne yapmışlardır? Ehli sünnete muhalefet etmişlerdir. Birincisi şöyle dediler. El-İmanu la yetecezze ve izâ zâle cuz'un minhâ zâle bâkîhi. İman bölünmez dediler. Yani böyle bir anlayış ile geldiler. İman bölünmez dediler. Onun bir parçası giderse geri kalanı da kaybolur dediler. Bu anlayışla gelip bütün ayetleri, hadisleri bu anlayışa göre ne yaptılar? Yorumladılar. İman bölünmez ve onun bir parçası gider ise, kaybolur ise diğer geri kalanı da kaybolur dediler. İkincisi şöyle dediler. İnnehu le yectemi'u indel insani ta'atun ve ma'siyeh. Bir kişide hem itaat yani salih ameller hem de masiyetin olması mümkün değildir dediler. Yani bir kişide hem salih ameller hem de masiyetlerin var olması mümkün değildir dediler. Eğer ki bu kişi günah işliyor ise bundan iman tamamen zail olur dediler. Bir kişide hem iman hem de dinden çıkarmayan küfür amelleri olamaz dediler. Eğer ki bir günah yapar ise, küçük küfür sayılan bir günah yapar ise onun imanı tamamen külliyen zail olur dediler. Bir kişide hem İslam hem de dinden çıkarmayan nifak amelleri bulunamaz dediler. Eğer ki nifak amellerinden bir amel yapar ise onun İslam'ı tamamen zail olur dediler. Bu da getirdikleri ikinci kaide. Tabi buna binaen hadisleri ve ayetleri ne yapacaklar? Yorumlayacaklar. Kur'an'dan, sünnetten, sahabenin anlayışından uzak olan bu kaideyi getirip ne yaptılar? İmana bir sınır çizdiler. Kendilerine göre imanın sınırlarını çizdiler. Allah müstehan. Üçüncü sebep ise cehluhum bil lugatil arabiyyeti. Arap lügatını bilmediklerinden dolayı İman konusunda ehli sünnet imamlarına muhalefet ederek batıl görüşler takdim etmişlerdir. Birincisi, iman bölünmez, onun bir parçası gider ise tümü kaybolur dediler. İkincisi, bir kişide hem itaat hem de masiyetin var olması mümkün değildir. Masiyet olduğu andan itibaren itaat ve İslam tamamen zail olur dediler. Üçüncü sebep ise, yani bu konuda dalalete saplanmalarına vesile olan üçüncü sebep ise cehluhum bil lugatil arabiyyeti. Arapçayı bilmemeleridir. Ve Arapçayı bilmediklerinden dolayı meseleleri kendilerine göre icat ettikleri, uydurdukları kaidelere göre anlatma mecburiyetinde kaldılar ve böylelikle ehli sünnet imamlarına bu konuda muhalefet edip dalalete saplandılar. Şimdi özet olarak görüşlerini zikredelim ki bunların iman konusundaki itikatlar nedir bilmiş olalım. Birincisi El-Kerramiye. Tabi bu bütün fırkaların özünde hariciler ve mu'tezileler hariç bu bütün zikredeceğim fırkaların özünde irca vardır, mürcelik vardır. El-Kerramiye bunlar imanı tarif ettiklerinde şöyle demişlerdir. El-imanu kavlun bil-lisani fakat. İman sadece bir sözdür dediler. Eğer ki bir kişi dili ile İslam'ı ikrar eder ise, söyler ise o kişi Müslümandır dediler. Kalbi ile buna itikat etmese dahi, İslam ile alakalı hiçbir amel yapmasa dahi, dili ile bunu ikrar ettiği müddetçe o kişi Müslümandır dediler. Bunu diyenler kimler? El-Kerramiye. Muhammed İbn Kerram es-Sicistani'nin tebası olan El-Kerramiye, fırkası olan El-Kerramiye, yani ona nispet edilen bu fırka imanı bu şekilde tarif etmiştir. Gördüğümüz gibi günümüzde Kerramiye, iman konusunda Kerramiye itikadı çok yaygındır. Sırf dili ile ikrar ettiyse, dili ile kelime-i şehadeti söylediyse, hiçbir itikada sahip olmasa da, hiçbir amel yapmasa da o kişi Müslümandır diyorlar. İşte bu da iman konusunda El-Kerramiye itikadının ta kendisidir. İkincisi El-Havaricu vel-Mu'tezile. İkinci görüş ise hariciler ve Mu'tezile olanların görüşüdür. Onlar imanı tarif ettiklerinde ehli sünnetin tarif ettiği gibi tarif etmişlerdir. Şöyle demişlerdir. El-imanu kavlun ve amelun ve itikad. İman söz, amel ve itikattır demişlerdir. Hariciler ve Mu'tezileler. İmanın tarifinde ehli sünnete muvaffakat göstermiş olsalar da iman ile alakalı birçok konuda ehli sünnete muhalefet etmişlerdir. Ve şöyle demişlerdir. El-imanu la yetecezze. İzâ zehebe ba'duhu zehebe kulluhu. İman bölünmez demişlerdir. Eğer ki ondan bir parça gider ise onun tümü kaybolur demişlerdir.
Yani ondan bir parça gider ise dediklerinde, yani bir kişi imana sahip olur da, yani Müslüman olur da eğer ki bir günah işler ise ve günah işlediğinden dolayı imanın bir parçası gider ise o zaman imanın tümü zail olur demişlerdir. Yani bunu kastederek bunu söylemişlerdir. Ve bunu bu şekilde söyleyerek bir neticeye ulaşmışlardır. Yani bir kaide üretmişlerdir ve şöyle demişlerdir. Murtekibul kebira kafirun demişlerdir. Büyük günah işleyen kişi, kebira yapan kişi kafirdir demişlerdir. Hariciler onun dünyada ve ahirette kafir olduğunu söylemişlerdir. Mu'tezileler ise onun dünyada kafir lakin ahirette fi menziletin beynel menzileteyni, iki menzile arası bir menzilede olduğunu söylemişlerdir. Bu anlayışa, bu bid'ata, bu dalalete neden saplanmışlardır? Çünkü onlar bir kaide üretmişlerdir. İmanın bir kısmı gider ise, kaybolur ise imanın tümü kaybolur demişlerdir. Ve buna binaen günah işleyen kişiyi tekfir etmişlerdir. Murtekibul kebira kafir demişlerdir. Çünkü murtekibul kebira günah işlemiştir. Ve bir kişide hem itaatın hem de günahın var olması mümkün değildir demişlerdir. Ve buna binaen bir kaide üretip o kaideye göre bütün ayetleri, hadisleri yorumlamışlardır. Ve böylelikle bu konuda iman konusunda dalalete saplanmışlardır. Bu birincisi. İkincisi, neden böyle bir bid'ata saplanmışlardır? Çünkü onlar dinimizde, vahide, Kur'an'da, sünnette geçmiş ve zikredilmiş olan günahlar ile alakalı zikredilmiş olan tafsilatı itibar etmediklerinden dolayı böyle bir bid'ata saplanmışlardır. Çünkü dinimizde dinden çıkaran günahlar vardır. Lakin dinden çıkarmayan günahlar da vardır. Nevakidul İslam dediğimiz dinden çıkaran günahlar vardır ve dinden çıkarmayan sagair ve kebair olan günahlar vardır. Bu da ayeti kerimede gayet açıktır. İnna Allah la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha. Allah subhanahu ve teala kendisine ortak verilmesini asla affetmez. Lakin onun dışında olan günahları dilediğine affeder demiştir Allah subhanahu ve teala. Lakin hariciler ve mu'tezileler bu tafsilatı, yani Kur'an'da ve sünnette sahabenin anlayışında geçen bu tafsilatı itibar etmediklerinden dolayı iman konusunda dalalete saplandılar. Ve murtekibul kebirayı tekfir ettiler. Ve imanın bir kısmı gider ise tümü zail olur kaidesini ne yaptılar? Asıl aldılar. Ve böylelikle günah işleyen lakin kafir olmayan Müslümanı tekfir ettiler. Hariciler tekfir etti, Mu'tezile olanlar ise dünyada tekfir edip ahirette fi menziletin beynil menzileteyni dediler. Allah musta'an. Bu da ikinci görüştü. Birinci görüş olarak El-Kerramiye'nin görüşünü zikretmiştik. İkincisi de Mu'tezile ve haricilerin görüşüdür. Bunu da beyan ettik. Üçüncüsü El-Murci'eh El-Murci'e, mürciyelerin görüşü. Yani el-mutekellimun, el-eşâira vel-maturidiyye. Tabii el-murciye derken burada kimi kastediyoruz? Eş'arileri ve maturidileri kastediyoruz. Çünkü eş'ariler ve maturidiler iman konusunda mürciyedir. Eş'ariler ve maturidiler iman konusunda mürciyedir. Onlar imanın mücerret tasdik, bir tasdik olduğunu söylemişlerdir. Dil ile söylemek imandan değildir dediler. Yani imanın rüknü değildir dediler. Sadece imana delalet eden, yani imana işaret eden bir ameldir dediler. Yoksa dil ile söylemek imandan değildir. Aynı şekilde amel de imandan değildir dediler. Hem ameli hem dil ile söylemeyi ne yaptılar? İmanın hakikatinden çıkardılar. Ve imanın mücerret bir tasdik olduğunu söylediler. Yani kişi kalbi ile İslam'ı tasdik ettiği andan itibaren bu kişi Müslümandır dediler. Madem kalbi ile tasdik ediyor, madem kalbi ile onaylıyor, kabul ettiğini yani kalbi ile söylüyor, o zaman bu kişi Müslümandır dediler. Bunu diliyle söylemese de, hiçbir şekilde bu kalbinde var olduğunu iddia ettiği iman ile hiçbir şekilde amel etmese de bu kişi Müslümandır dediler. Kimler? Eş'arilerden ve Maturidilerden oluşan mürciyeler. Günümüzde de zaten aynen böyle diyorlar. İşte bunlar İslam'ı kabul ettiler. La ilahe illallah'ı, Muhammedur Resulullah'ı kabul ettiler. Tasdik ettiler. Günümüzün mürciyeleri de aynen müşrikleri müdafaa etmek için böyle söylüyorlar. İşte onlar kabul ettiler, tasdik ettiler. Dolayısıyla onları hiçbir şekilde tekfir edemezsiniz. Yani müşrikleri hiçbir şekilde tekfir edemezsiniz diyorlar. Allah müstean. Böyle bir bid'ata neden düştüler? Yani imanın sadece bir tasdik olduğunu nasıl söylediler? Yani bu neticeye nasıl ulaştılar? Şöyle dediler. El-imanu lugaten huve tasdik. İman Arap lügatında tasdik demektir dediler. Dolayısıyla bir kişi İslam'ı tasdik eder ise o kişi Müslüman olur dediler. Lugavi hakikatı şer'i olan hakikatının önüne geçirdiler. Şimdi kelimelerin manaları ile alakalı iki hakikat vardır. El-hakika lugaviyye vel-hakikatu şer'iyye. Bir lugavi hakikat vardır. Yani Arap lügatının ifade etmiş olduğu bir mana vardır. Bir de şer'i olan mana vardır. Onlar Arap lügatın ifade etmiş olduğu manayı şer'i olan manaya takdim ederek imanın tasdik olduğunu, mücerret bir tasdik olduğunu söylediler. Ve batıl olan bu kaidenin üzerine bütün İslam dinini inşa ettiler. Bu kaide de aslında Eş'arilerin usulünde vardır. İman Arap lügatında tasdiktir dediler. Dolayısıyla biz sadece Arap lügatının ifade etmiş olduğu manayı itibar ederiz dediler. Subhanallah. Biz imandan bahsettiğimizde Lugavi olan hakikattan mı bahsediyoruz yoksa şer'i olan hakikattan mı bahsediyoruz? Tabii ki şer'i olan hakikattan bahsediyoruz. Allah Subhanahu ve Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde zikretmiş olduğu imanın hakikatinden bahsediyoruz. Eğer ki sen imanın lugavi olan hakikatini idrak etmek istiyorsan, yani lugavi olan manayı bilmek istiyor isen o zaman neye bakarsın? Bir sözlüğe bakarsın. Lügat kitaplarına bakarsın. Lakin şer'i olan manayı öğrenmek istiyorsan, imanın şer'i olan manasını bilmek istiyorsan o zaman neye bakarsın? Sözlüklere mi bakarsın? Lügat kitaplarına mı bakarsın? Hayır. Kur'an ve sünnete bakarsın. Sahabenin anlayışını ifade eden kitaplara bakarsın. Eğer ki imanın şer'i olan manasını, hakikatini bilmek istiyorsan Kur'an'a, sünnete ve sahabenin anlayışını itibar edersin. Lakin sen lugavi olarak öğrenmek istiyorsan tabii ki sözlüklere bakarsın, Arap lügat kitaplarına bakarsın. Mesela bunu biz daha önceden şefaat konusunda da zikretmiştik. Şefaat meselesi zikredildiğinde biz meseleyi sadece lugavi olarak işlemiyoruz. Biz Arap lügatında şefaatin hakikatinin ne olduğunu araştırmıyoruz. Biz sahabenin dilinde şefaat hangi anlama geliyordu, hangi hakikati ifade ediyordu ona bakarız ve ona göre bir hüküm veririz. Şer'i bir hüküm verebilmek için tabii ki kelimelerin Arapça ifade etmiş olduğu manaları idrak etmeliyiz. Lakin şer'i hakikatları itibar etmeliyiz. Bir hüküm verebilmek için şer'i olan hakikata bakarız. Sahabenin lügatında bu kelimenin anlamına bakarız. Mesela örnek vereyim. Arapçada es-salah dua demektir. Lugavi hakikati veya lugavi manası dua demektir. Lakin şer'i manası ise es-salah kelimesinin şer'i manası ise namazdır. Tekbir ile başlayan, teslim ile biten, amellerden, sözlerden oluşan bir ibadettir. Dolayısıyla siz sadece lugavi olan manaları itibar ederek şer'i neticelere ulaşamazsınız. Bu batıl bir usuldür. Şimdi mürciyeler iman tasdiktir, mücerred bir tasdiktir dediklerinde iki farklı netice takdim etmişlerdir. Birincisi şöyle demişlerdir. Madem iman tasdiktir, o zaman küfür de tekziptir demişlerdir. Yani iman madem bir şeyi tasdik etmektir, bir şeyi onaylamaktır, o zaman imanın zıttı olan küfür de o şeyi yalanlamak olması gerekir. Tekzip etmek olması gerekir. Ve böylelikle iman konusunda dalalete saplandıkları gibi küfür konusunda da dalalete saplandılar.
Ve dediler ki küfür tekziptir. Yani küfür yalanlamaktır. Bir şeyi inkar etmektir. Kalbi ile inkar etmektir. Kalbi ile mesela haram olan bir şeyi helal kılmaktır. El istihlalul kalbi demişlerdir. Ve böylelikle subhanallah küfür kavramında da dalalete saplanmışlardır. Yani mürciyeler için iman nasıl ki kalp ile tasdik etmek ise küfür de kalp ile onu inkar etmektir. Kalp ile küfür ettiğini onaylamaktır. Mürciyeler için küfür budur. Bundan dolayı küfür yapan, küfür söz söyleyen, Allah'a ve Allah'ın dinine söven bir kimseden konuşulduğunda mürciye ne der? Mürciye der ki ama sen onun kalbindekinin ne olduğunu bilmiyorsun. Eğer ki biri sana bu şekilde itiraz eder ise kafir olan bir kimseyi müdafaa etmek için, yani küfür işleyen, Allah'ın dinine söven veya işte şirk yapan bir kimseyi müdafaa etmek için ama sen onun kalbindekinin ne olduğunu bilmiyorsun der ise bilesin ki bu kişide mürciyelik vardır. Bu kişi mürciyedir. Neden? Çünkü mürciyeler için kalp ile yapılan küfürden başka küfür yoktur. Nasıl ki iman kalp ile tasdik ise küfür de kalp ile onu inkar etmektir, onu onaylamaktır, küfrü onaylamaktır. Bundan dolayı mürciyeler Allah'a veya Allah'ın dinine söven bir kimseden bahsedildiğinde derler ki gideceksin ve ona soracaksın kalbinde ne vardı? Kalbinde ne vardı? Allah'a sövdüğünde, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret ettiğinde veya İslam dini ile alay ettiğinde kalbinde ne vardı diye soracaksın diyorlar mürciyeler. Soracaksın ve eğer ki o kişi evet kalbinde küfür vardı, evet ben bunu onayladım der ise ancak o zaman onu tekfir edersin derler. Ama yok, benim kalbimde öyle bir şey yoktu. Ben sadece işte öfkelendiğimden dolayı bunu söyledim. Veya işte münafıkların Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında söyledikleri gibi inneme kunna nehudu ve nel'ab der ise o zaman sen onu tekfir edemezsin derler. Neden? Çünkü el imanu tasdikun indehum fel kufru tekzibun indehum. İman onlar için tasdik olduğu gibi küfür de onlar için tekziptir. Ve tekzipten başka, yalanlamaktan başka, inkar etmekten başka onlar için bir küfür yoktur. Yani kişi açıkça inkar ettiğini söyleyecek ki, tekzip edecek ki, yalanlayacak ki küfür işlemiş olsun. Yoksa şirk de yapsa, küfür de yapsa bu kişi Müslümandır mürciyeler için. Bu takdim ettikleri birinci netice. İkinci netice ise onlar iman tasdiktir dediklerinde şöyle bir netice takdim ettiler. İzâ vucide ba'duhu vucide kulluhu. İmanın bazısı var olur ise tümü var olur dediler. Ve böylelikle haricilerin akidelerinin tam zıttını getirmiş oldular. Hariciler ne demişlerdi? İmanın bazısı yok olur ise, kaybolur ise imanın tümü zail olur.
Onlar da tam aksine dediler ki imanın bazısı var olur ise imanın tümü var olur dediler. Bu neticeye nasıl vardılar? İkisi de mürciyeler de hariciler de imanın bölünmeyeceğini söylediler. İman bölünmez dediler. İmanın şubeleri yok dediler. Dolayısıyla hariciler dediler ki o zaman iman bölünmez ise imanın bir parçası, bir şubesi yok olur ise imanın tümü zail olur. Mürciyeler de tam aksine dediler ki madem iman bölünmüyor, imanın bir parçası var olur ise, eğer ki tasdik eder ise hiçbir amel etmese de o kişi Müslüman olur, mümin olur, iman sahibi olur dediler. Ve böylelikle mürciyeler için kişi küfür de yapsa, şirk de yapsa dinden çıkmaz dediler. Neden? Çünkü imanın bir kısmına sahiptir bu insanlar. Ve imanın bir kısmına sahip olan da tümüne sahip olur dediler. Ameli zaten imandan saymıyorlar. Ve bir kişi mürciyelere göre şirk yapsa sen onu müşrik göremezsin. Neden? Çünkü ona sormalısın. Sen bu şirki neden yaptın? Sen bu şirki hangi niyetle yaptın diye sormalıymışsın. Eğer ki o ikrar eder ise evet ben bu şirki Allah'a bir ortak vermek için yaptım der ise o zaman onu tekfir edebilirsin diyor mürciyeler. Ama yok ben bunu işte Allah'a bir ortak vermek için yapmadım. Benim niyetim farklıydı der ise o zaman sen onu tekfir edemezsin diyorlar mürciyeler. Allahu müstean. Ve tabi mürciyeler derken kimi kastediyoruz? Eş'arileri ve Maturidileri kastediyoruz. Çünkü onlar bu itikat üzereler. Eş'ariler ve Maturidiler iman konusunda mürciyeler. Allahu müstean. Tabi ameli de imandan çıkardıklarından dolayı işte mürciyeler kişi Müslüman olduktan sonra imanı aynı Ebu Bekir'in, Ömer'in, Cibril'in imanı gibidir dediler. Yani böyle bir neticede takdim ettiler. Allah müstean. Bakın mürciyeler neden böyle bir akide takdim ettiler? Çünkü mürciyelerden önce hariciler zuhur etmişti. Mürciyeler aslında haricilere mukabilen zuhur etmişlerdi. Yani iman konusunda hariciler aşırıya gidince bunlar da tamamen yani ihmal ettiler ve tafrite düştüler. El-muhim el-Kerramiye, el-Havaric vel-Mu'tezile vel-Murci'e, mürciyelere dahil el-Eşaire vel-Maturidiyye, bunları zikretmiş olduk. Bir de kimler kaldı? El-Cehmiye. El-Cehmiye tekulu el-imanu huve el-ma'rife. Cehmiyeler için iman sadece marifettir. İman sadece bilmektir. Hatta el-ma'rifetul kalbiyye, kalbi ile bilmektir. Hani derler ya, işte ben kalbim ile Allah'a yöneldim, ben kalbim ile Allah'ı biliyorum, işte ben kalbim ile teslim oldum derler ya. Adam küfrün içinde, şirkin bataklığının içinde, lakin buna rağmen kalbi ile Allah'a teslim olduğunu iddia edebiliyor. İşte bu cehmiyeliğin ta kendisidir. Çünkü cehmiyeler imanı tarif ettiklerinde el-imanu huvel ma'rifetu, iman marifettir demişlerdir. Yani bilmektir, kalbi ile bilmektir.
Dil ile söylemek, cevarihler ile amel etmek kesinlikle imandan değildir demişlerdir. Yani ameli ve dil ile söylemeyi, ikrar etmeyi kesinlikle imandan çıkarmışlardır. Yani onlar için küfür nedir? Madem marifet etmek onlar için, yani Allah'ı bilmek, Allah'ın var olduğunu bilmek onlar için imandır. Küfür de onlar için Allah'ı bilmemektir. Yani Allah'ın varlığını bilmemek küfürdür. Ve bundan dolayı cehmiyeler için İblis aleyhi lanetullah mümindir. Çünkü o Allah subhanehu ve teala'nın varlığını biliyordu. Marifet etmişti. Ayet-i kerimede Kâle Rabbi feanzirni ila yevmi yub'athun demişti. Eşşeytan aleyhi lanetullah. Rabbim bana onları dirilteceğin güne kadar mühlet ver demişti Eşşeytan aleyhi lanetullah. Allah subhanehu ve teala'ya hitaben ne demişti? Rabbi feanzirni ila yevmi yub'athun. Rabbim. Diğer bir ayet-i kerimede kâle febi'izzetike leuğviyennehum ecma'in. Senin izzetine yemin ederim ki demişti İblis aleyhi lanetullah. Dolayısıyla İblis aleyhi lanetullah Allah subhanehu ve teala'yı bildiği için cehmiyelere göre Müslüman olması gerekir. Hatta Ebu Cehil ve Ebu Leheb onlar için yine aynı şekilde Müslüman olmaları gerekir. Neden? Çünkü Ebu Cehil Bedir Savaşı'na çıkmadan önce ne yapmıştı? Kabe'nin perdelerine tutunarak Allah subhanehu ve teala'ya dua etmişti. Ya Rabbi diyerek, Allahümme diyerek Allah subhanehu ve teala'ya dua etmişti. Hatta ayeti kerimede وَلَاِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللّٰهِ. Onlara soracak olursan gökyüzünü, yeryüzünü kim yarattı diye onlara, o müşriklere soracak olursan onlar derler ki Allah. Madem o müşrikler Allah subhanehu ve teala'yı biliyorlar, o zaman cehmiyelere göre onlar Müslüman olması gerekir. Hatta Firavun ve kavmi yine aynı şekilde cehmiyelere göre Müslüman olmaları gerekir. Çünkü onlar da bir şekilde Allah'ı biliyorlardı, kabul etmişlerdi. وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ. Musa aleyhisselam onlara mucizeleri, Musa ve Harun onlara mucizeleri takdim ettiklerinde onlar ne yapmamışlardı? İman etmemişlerdi. Lakin kalbiyle bu mucizelerin Allah tarafından olduğuna inanmışlardı, kabul etmişlerdi. Allah subhanehu ve teala ayeti kerimede En-Neml suresinin 14. ayeti kerimesinde وَجَاحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًّا فَانْظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ demiştir Allah subhanehu ve teala. Yine Ebu Talib, Resulullah aleyhissalatü vesselamın Amcası olan Ebu Talib Cehmiyelere göre Müslüman ölmüş olması gerekir. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dininin hak olduğunu biliyordu, bilmişti, kabul etmişti. Bunun bilincindeydi. Kendisi ölmeden önce ne demişti? وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِنْ خَيْرِ اَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينَ. Şüphesiz bildim ki Muhammed'in dini yeryüzünde olan dinlerin en hayırlısı. Cehmiyeler de imanı marifet olarak tarif etmişler. Bilmek olarak tarif etmişler. Ebu Talip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dininin hak din olduğunu bilmişti, kabul etmişti. Hani bunu kabul etmişti, bunu bilmişti. Kendisi ölmeden önce وَلَقَدْ عَلِمْتُ بِأَنَّ دِينَ مُحَمَّدٍ مِنْ خَيْرِ اَدْيَانِ الْبَرِيَّةِ دِينَ demişti. Bildim ki artık şüphesiz ki Muhammed'in dini yeryüzünde olan dinlerin en hayırlısı. لَوْلَا الْمَلَامَةُ اَوْ حِذَارُ مَسَبَّةٍ لَوَجَدْتَنِي سَمْحًا بِذَٰلِكَ مُب۪ينًا diyor Ebu Talip. Eğer ki beni öldükten sonra kınamayacaklarını bilseydim diyor, ben bu dini kabul ederdim. Lakin beni kınayacaklarını bildiğimden dolayı ve benim arkamdan işte kötü konuşacaklarını bildiğimden dolayı ben bu dini kabul etmiyorum diyor Ebu Talip. Ebu Talip Cehmiyelere göre Müslüman olması gerekir. Allahu müstehan. Bundan dolayı Cehmiyelere göre bir kişi ne kadar küfür yaparsa da yapsın, Cehmiyelere göre ne kadar küfür yaparsa da yapsın, şirk yaparsa yapsın, kesinlikle o kişi kafir olmaz. Neden? Çünkü Allah'ı biliyor. Allah'ı bildiğinden dolayı bu kişi imana sahiptir. Neden? Çünkü el imanul ma'rife. Çünkü iman marifet etmektir. İman bilmektir. Allah'ın varlığını bilmektir. Madem Allah'ın varlığını biliyor bu insanlar, şirk de yapsalar, küfür de yapsalar bu insanlar hiçbir zaman kafir olmazlar diyor El-Cehmi. Allahu müstean. Bu da batıldan başka bir şey değildir. El-Muhim, dersimizi bitirmeden önce bazı örnekler zikredelim. Ve bu fırkaların bu amelleri nasıl gördüklerini veya bu amellere göre nasıl hüküm verdiklerini kısa olarak ne yapalım? Anlatalım. Mesela adamın bir tanesi bir günah yapmış olsa, şirk olan bir günah değil, yani dinden çıkaran bir günah değil. Normal bir günah, kebira olan bir günah yapmış olsa bunun İslam dininde ehli sünnete göre hükmü nedir? Gelecek bablarda da anlatacağımız gibi ehli sünnet vel cemaat ona şöyle demiştir. Eğer ki dinden çıkaran bir amel değil de normal bir günah işlemiş olursa bu adama biz şöyle deriz demiştir ehli sünnet imamları. Mu'minun bi imanihi fasikun bi kebiratihi. İmanı ile mümindir, işlemiş olduğu günahtan ötürü de fasıktır deriz. Bu birincisi. Mürciyeler bunu nasıl görürler? Mürciyeler için amel imandan olmadığı için bu kişinin imanı kamildir derler. Çünkü iman tasdiktir. Madem bu kişi İslam dinini tasdik etmiştir, yapmış olduğu günahın üzerinde hiçbir zararı yoktur derler. İmanı kamildir derler. Hariciler ise bu kişi o günahı yaptı ise, kebira sayılan o günahı yaptı ise imanın bazısı yok olduğundan dolayı imanın tümü zail olmuştur ve bu kişi kafir olmuştur. Dünyada ve ahirette bu kişi kafirdir derler. Mu'tezile olanlar ise ne derler?
Bu kişi dünyada kafirdir. Lakin ahirette ise fi menziletin beynel menzileteyn derler. İkinci bir örnek daha zikredelim. Mesela adamın bir tanesi şirk yapmış olsa, şirk yapan kişi ehli sünnete göre müşrik olur. Mürciyelere göre ise ona sormalıyız derler. Neden? Çünkü iman tasdik olduğu için küfür de tekziptir. O tevhidi yalanladı mı ki biz onu tekfir edelim derler. Yani soracağız. Sen bu şirki yaptığında tevhidi yalanladın mı? Tevhidi yalanlamak istedin mi? Eğer ki evet ben tevhidi yalanlamak istedim der ise o zaman biz onu tekfir ederiz derler mürciyeler. Neden? Çünkü amel imandan değildir. Yaptığı amel ne kadar küfür, ne kadar şirk olursa da olsun biz hiçbir şekilde onu tekfir etmeyiz. Ona soracağız. Kalbinde ne vardı? Kalbinde ne vardı? Eğer ki kalbinde küfür vardı der ise o zaman biz onu tekfir ederiz derler mürciyeler. Yoksa da biz onu tekfir etmeyiz derler. Neden? Çünkü iman tasdiktir. Madem bu bir kere tasdik etti, o zaman biz bunu tekzip etmeden tekfir etmeyiz derler. Allahu musta'an. El muhim bununla yetinelim. Allah subhanahu ve teala bizleri muvaffak eylesin. Bizlere hayırlı, bereketli ilimler nasip etsin. Cezakumullahu hayra ve barakallahu fikum ve subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.